Merhaba sevgili yengeçler. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Yengeç Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Bu arada özel danışmanlık almak isteyen arkadaşlarımız olursa bana ulaşabilirler. Kalbinizden, gönlünüzden geçen tüm dileklerinizin kabul olması dileğiyle diyerek sizleri daha fazla bekletmeden kahve falı yorumuma geçmek istiyorum arkadaşlar. Haydi başlayalım. Yengeç Burcu abonelerimi niyet alıyorum ve güzel şeylerin çıkmasını diliyorum. Haydi bakalım başlayalım. Çok kolay bir şekilde açıldı arkadaşlar fincanınız. Evet. Tertemiz bir fal çıkmış arkadaşlar Yengeç Burcu arkadaşlarım için. Fincanımızın içi bu şekilde. Sizler de bir bakın, ben de bir bakayım, oldu mu? Hmm, Yengeç Burcu arkadaşlarım kafasını birçok şeye takmış gibi gözüküyor. Zihin karmaşık duruyor. Güzel hayırlı haberler var. Arkadaşlar tertemiz bir fal çıkmış gerçekten sizlere. Bir bakalım şöyle. Evet arkadaşlar, bu bölümden başlamak istiyorum Yengeç Burcu arkadaşlarım için. İlk gördüğüm şey şu oldu sizlerde. Ee, sanki bugünlerde birçok şeyi kafaya taktığınızı görüyorum arkadaşlar. O kadar çok takmışsınız ki kafaya. Yani zihniniz o kadar yorulmuş, kendinizi yorgun hissetme, halsiz hissetme. Yani böyle kararsızlık, ikilem yaşama gibi durumlar şu anki durumunuzda gözüküyor. Yani yapmak istediğiniz o kadar çok şey var ki. Ama yapsam mı, yapmasam mı, olur mu, olmaz mı diye düşündüğünüz o kadar çok şey var ki şu anki durumda. Yani zihinsel olarak kafanız çok karışık. Sanki akıl ve kalp arasında kaldığınızı da görüyorum. Ee, sanki aklınız başka bir şey söylüyor, kalbiniz başka bir şey. Takıntı yaptığınız durumlar şu anki durumda çok fazla. Yani bir şeye takıntı yapmışsınız. Soru işaretleri kafanızda fazlasıyla var. Ee, sonrasında belirsizlikler yaşıyor olabilirsiniz şu anki durumda dediğim gibi. Ama bunlar geçecek mi? Evet, geçecek arkadaşlar. Çünkü e, net kararlar alacağınız da gözüküyor. E, bütün soru işaretlerini tek tek çözeceğiniz de gözüküyor. Şimdi şu bölümü anlatacağım arkadaşlar detaylı bir şekilde. Alt tarafa bir bakayım.
Evet arkadaşlar, burası fazlasıyla iş konuları ve maddi konularda çıkmış. Sanki şu an Yengeç Burcu arkadaşlarımın sadece aklında olan şey iş konuları ve finansal konular gibi gözüküyor. Nasıl derseniz de bana şöyle anlatayım. Ee, iş konularında sanki kafanız çok karışık. Yani iş konularında sıkıntılar gözüküyor. E, bugünlerde sanki iş yerinizde bir tartışma söz konusu olabilir. Yani çünkü iş konularında öyle sıkılmış, öyle bunalmış bir haldesiniz ki canınızı sıkan olaylar, durumlar olabilir. Ve gerçekten gerginlikler yaşanacak gibi duruyor iş konularında. Biraz öfkenize hakim olmanız gerekiyor. Çünkü iş konuları sıkıntılı gözüküyor burada. Yeni bir işe girmek istiyorsunuz ama orada da şu düşünce var sanki. Yapabilir miyim, yapamaz mıyım? Yani bir işe girmek istiyorsunuz da o konuda da biraz kararsızsınız. Girsem mi, girmesem mi gibi düşünceleriniz var. Ee, iş konuları gerçekten sizin canınızı fazlasıyla sıkıyor. Çünkü iş konularında bir türlü yani istediğiniz yerde değil gibisiniz. Ya da işinizi e, seviyorsunuzdur belki ama e, birazcık sıkıntılar yaşanıyordur. Yani oradaki insanlarla böyle sürtüşmeleriniz oluyordur belki. Ya inşallah anlatabilmişimdir arkadaşlar. Yani iş konularında fazlasıyla gerginlikler yaşanacağı benziyor. Aman öfkenize hakim olun arkadaşlar. Sonrasında finansal konularda gelir giderlerinizi ayarlayamadığınızı görüyorum. Sanki finansal konularda da böyle bir denge şaşmış gibi. Ama finansal konularda toparlanmalar gözüküyor ilerleyen zamanlarda. Artık iş konuları çözülecek ve para konularında artış olacak gibi duruyor. Ama öncesinde sanki bugünlerde dediğim gibi iş konularında biraz sıkıntılar, gerginlikler olabilir. Para konularında geri gider dengesi biraz oynayabilir. Ama ilerleyen zamanlarda iş konularındaki problemler çözülüyor. Belki yeni bir işe gireceksiniz. Bir adımı atılacak iş konularında. Bir de finansal konularda artış olacağı gözüküyor. Ruh halinize baktığımda altta e, bana şunu söyledi fincanınız alt bölümde. Diyor ki Yengeç Burcu arkadaşlarımın kafası çok karışık. Artık ruh halleri iyiye gitmiyor gibi. Yani böyle e, anksiyete durumları yaşıyor musunuz bilmiyorum ama sanki böyle sağlık olarak anksiyete durumları yaşadığınız gözüküyor. Mide sorunlarıyla uğraştığınız gözüküyor ve bağışıklığınızın bugünlerde düştüğü gözüküyor arkadaşlar. Yani böyle hastalanabileceğiniz de gözüküyor. Yani çok dikkat etmeniz gerekiyor ruhen, yani psikolojik olarak ve bedensel olarak sağlığınıza dikkat etmeniz gerekiyor bugünlerde.
İç tarafta arkadaşlar temiz çıkmış. Sorunlar çözülüyor. Şimdi şuradaki bölümde ise arkadaşlar alt bölümü anlatıyorum. Sanki beklediğiniz bir haber var. O haber kısa zamanda size gelecek gibi. Ama o beklediğiniz haber var ya, bu haberi sanki takıntı haline getirmiş olabilirsiniz. Yani e, o beklediğiniz haberde bir hırslanma, bir takıntı gibi durumlar söz konusu. Sanki olsun diye fazlasıyla istediğiniz bir haber bu arkadaşlar. O haber geliyor mu derseniz de evet geliyor arkadaşlar. Ama nedense gelse bile oradaki işaretlerde şu var. Hayırlı gibi gözüküyor ama sonu hayırsız olacak gibi de duruyor bir tanelerim. Şu alt tarafa bakacağım. Şöyle bir bakayım. Bakın Yengeç Burcu arkadaşlarım. Şu alt tarafı gördüm. Anlatıyorum size şu bölümü. Yengeç Burcu arkadaşlarım gerçekten e, sıkıntılar üst üste gelmiş olabilir son zamanlarda. Bunalmış olabilirsiniz ve bu durumlardan çıkmak istiyorsunuz. Sanki çıkmak için de bir şeyler yapacaksınız gibi duruyor. Yani sizlerde bir değişim dönüşüm görüyorum. Hayatlarınızda olumlu gelişmeler olacak ama sanki bir yirmi beş gün sayısı var alt tarafta. yirmi beş gün sonrasında her şey düzelecek gibi duruyor. Evet arkadaşlar, falınız çok temiz çıkmış. Siz de gördünüz zaten. Bir de tabağımıza bir bakalım. Yani sanki bana fincan dedi ki, e, Betüş dedi, Yengeç Burcu arkadaşlarımın şu anki durumu, yani en çok istedikleri şey iş, kariyer konuları, bir de finansal konular dedi. Bir de sağlık konuları e, biraz zorlayabilir dedi. Psikolojik olarak ve bedensel olarak zorlayabilir dedi. Onlarda da düzelme olacak ama strese gelmemeniz gerekiyor arkadaşlar. Tabağımız bu şekilde. Sizler de bakın, ben de bakayım bir tanelerim. Ama arkadaşlar ondan öncesinde ben bir hissi tercüman kartından sizlere iki kart seçmek istiyorum. Neden diye sorarsanız da e, falımız gördüğünüz üzere tertemiz çıkmış. Yani sadece iş, kariyer ve para konularını bizlere yansıttı. Bundan dolayı da iki kart seçmek istiyorum. Bakalım Yengeç Burcu arkadaşlarım falı doğru mu?
Evet arkadaşlar, bakın yelkenli ve tekerrür kartını verdi. Sanki benim bir tanelerim e, bir yer değişikliği istiyor gibi. Ya da taşınma konuları gündemlerinde olacak gibi. Hayal ettiği yerde değil sanki. Hani e, biraz önce dedim ya, sanki böyle değişim dönüşüm olacak hayatınızda. E, bu değişim dönüşüm iyi gelecek diye. Belki bir hay- hayatınızın her alanında bir değişiklik istiyor olabilirsiniz. Olmak istediğiniz yerde olabilmek için. Bugünlerde taşınma konuları, yer değişikliği konuları da gündemde olabilir. Tekerrür kartı diyor ki olaylar Yengeç Burcu arkadaşlarım için diyor hep başa sarıyor diyor. Sanki böyle bir kısır döngü içerisinde şu anki durumda diyor. Zaten birkaç konuda sıkıntılar vardı ama o sorunlar aşılacak gibi de duruyor arkadaşlarım. Tabağımız bu şekilde de bir inceleyeyim arkadaşlar. Tamam. Evet arkadaşlarım, şöyle anlatayım. Sizler e, gerçekten e, uzun süredir sıkıntılarla boğuşmuşsunuz. Birçok şeyin üstesinden gelmişsiniz. Tamam. Ama yani bedensel olarak, psikolojik olarak gerçekten yorulmuşsunuz. Ve şu an tek istediğiniz şey yani her anlamda bir düzen kurmak hayatınızda. Aşk konularında, iş konularında, finansal konularda, aile konularında, evlilik konularında ve sosyal çevre konuları gibi her alanda bir düzen istiyorsunuz. Çok yorulduğunuz zamanlar olmuş ama atlatmışsınız. Şu an çok az bir süre kalmış rahatlamanız için. Ama şu anki dönemde de bir şeylere o kadar çok takmışsınız ki kafayı. Birçok şeye, onları çözmek için çabalıyorsunuz. Ama yorgun olduğunuz için de sanki size zaman lazım gibi bunları çözmek için. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar. Yani aşk konularına bakıyorum. Aşk konularında bir kişiye o kadar çok takıntı yapmışsınız ki ayrılmışsınız. Ayrıldığınız kişiye çok fazla takıntı yaptığınızı görüyorum. Yani gelsin diye o kadar çok e, yalvardığınız zamanlar olmuş ki arkadaşlar. Yani sevdiğim kişi bana gelsin diye çok söylemişsiniz. O kişi gelecek arkadaşlar.
Yani gelecek, hani iyi mi derseniz hem iyi hem kötü olarak gözüktüğü için bir şey söyleyemeyeceğim. Çünkü yani gelecek kendini iyi gösterecek, sonrasından sizi tekrardan üzeceğe benziyor. Ama yine de sizler alttan alıp o kişi gitmesin diye, kaybetmeyeyim diye sanki çabalayan siz olacaksınız. Sadece süreyi uzatacaksınız. Eğer sizde de bir şey alttan almama gibi durumlar olursa bu artık bitiş olacak sizler için aşk konularında. O şekilde gözüküyor. İnşallah anlatabilmişimdir. Yani hayırlı mı derseniz hayırsız. Sizin tutmanızla o kişinin kalacağı gözüküyor. Ama siz bir cümle etseniz de direkt bitireceği gözüküyor. Çünkü sanki böyle yani gelip gitme, yani gidecek gibi duruyor. Gelecek gidecek gibi. Yani tekrar üzüleceksiniz gibi duruyor arkadaşlar. Ama gerçekten sevdiğiniz kişiye sıkı sıkı tutunan bir insan olarak da gözükmüşsünüz. Kaybetmek de istemiyorsunuz. Evlilik konularına bakıyorum. Evlilik konularında yani sanki birbirinizi anlayamıyorsunuz. İletişimsel sorunlar gözüküyor. Yani siz A diyorsunuz, karşıdaki kişi B algılıyor. Yani iletişim olarak problemler gözüküyor. O evlilik konularında biraz gerginlikler yaşanabilir. Aile konularında da evlilik konularında da gerginlikler gözüküyor. Alttan almanız gereken durumlar var. Yani sanki sizler iki düşünüp bir söylemeniz gereken bir süreçte gibisiniz arkadaşlar. Yani e, kafalar çok karışık gibi. Hem ailenizde kafası karışık, hem evlilik konularında eşinizin kafası karışık gibi gözüküyor. Yani bayağı bir zihin, çevrenizdekiler bile yani zihinsel olarak hepsinin kafası karışık olduğu için, sizin de aynı şekilde olduğu için sanki iletişimsel sorunlar da yaşıyor olabilirsiniz. Şuraya bakmak istiyorum. Renk olarak arkadaşlar mor renk çok çıkmış. Yani iki yerde mor renk çıkmış. İş kariyer konularında yükselişler, finansal konularda yükselişler olacak. Turuncu renginiz çıkmış. Sıkıntılardan kurtulacaksınız. Beyaz renginiz çıkmış. E, düzen olacak hayatınızda. Yeni başlangıçlar olacak. Ve artık güzel şeylere, haberlere, e, güzel haberler gelecek. Güzel adımlar atılacak hayatınızda. Ve sizler e, bugünlerde birazcık baş ağrısıyla, mide ağrısıyla uğraşacak olabilirsiniz. Tabağınızda bu şekilde sağlık olarak gözükmüş. E, stresten uzak durmanız gerekiyor. Birçok şeye yetişmeye çalışacaksınız. Çok fazla yorulacaksınız. Şu anki ruh haliniz yorgun ama her şeye yine koşacağınız için fazlasıyla yorulacağınız gözüküyor. Yani sanki bir şeylere yetişemeyeceğim korkusu da var. Yani bir oraya bir oraya koşturmalarınız olacak. Zihniniz yorgun, bedeniniz yorgun. Yani nereye baksam bir yorgunluk var falınızda.
Sosyal çevreye bakıyorum. Sosyal çevrede şu var. Yani artık hayatımda kimseyi istemiyorum der gibisiniz. Çünkü siz süpür temizleme işlemini yapmışsınız. Artık hayatınızda gereksiz insanları çıkarmışsınız fazlasıyla. Ve şu an rahat gibi duruyorsunuz. Ama yine de çıkması gerekenler de çıkacak hayatınızdan. Çünkü onlar sizi aşağıya çekiyor olarak da gözükmüş. Bakıyorum. E, kocaman bir kısmet duruyor orada. Miras konusu olabilir arkadaşlar. Ya da elinize büyük bir para geçecek olabilir. E, ne zaman derseniz de iki ay süre vermiş burada. iki ay içerisinde elinize yüklü miktarda para geçeceği gözüküyor. İnşallah çıkar bu baktığımız. E, çünkü gerçekten fazlasıyla e, yüklü miktarda para gözüküyor. E, sayı olarak birden ona kadar sayı tutun ama bu sayı bir ve on olmasın bir tanelerim. Şöyle iyice bakayım başka sayı var mı? Evet arkadaşlar, Yengeç Burcu arkadaşlarımın sayısını beş olarak vermiş. beş sayısı yeni başlangıçlar, yeni haberler, yani güzel hayırlı haberler, e, yeni başlangıç, yeni düzen, işte hayatınızda böyle yeni sayfalar anlamına geliyor. Ya sanki hayatınızın her alanında tertemiz sayfalar açacaksınız. Sanki böyle bir on gün e, dişinizi sıkın, on gün biraz mücadeleyle geçecek. Sonra bütün problemler yavaş yavaş çözülmeye başlayacak gibi. Sanki yani tam ne zaman rahatlarım derseniz de yani şöyle bir bu ayın geçmesi gerekiyor arkadaşlar. Hatta belki e, bir otuz gün diyebilirim size. Bir otuz gün süre var orada. Tekrar bakayım da net olsun. Evet arkadaşlarım, otuz gün zaman vermiş. Yani otuz gün sonra tam anlamıyla rahatlayacağınız gözüküyor. Sanki her şeyin yoluna gireceği ama şu an mücadeleyle birlikte yavaş yavaş problemlerin çözüleceği de gözüküyor. Hiç merak etmeyin. İki kartı tabak için seçmek istiyorum. Şuradan. Üç kart seçtim arkadaşlar sizler için. Evet, size zaman lazım bir tanelerim. Sanki Yengeç Burcu arkadaşlarım doğru zamanı bekliyor gibiler. Dedim ya, sanki otuz gün içerisinde tam anlamıyla rahatlayacaksınız diye. Burada da Yengeç Burcu arkadaşlarımın e, gerçekten beklediği bir zaman var. Akışta kalması gerekiyor. Bir şeyleri zamana bırakması gerekiyor ve bu zaman sonrasında başarılı olacaklar. Ama sosyal çevrelerinde iki yüzlü, sahte gülüşlü insanlar fazlasıyla var. Arkasından konuşan, dedikodusunu yapan insanlar fazlasıyla var. Masasına oturup ekmeğini yiyen, sonra gidip arkasından konuşan insanlar fazlasıyla var gibi. Ve diyor ki evet, direksiyonun başına geç. Hayatını kontrolünü eline al. Bak o zaman her şey güzel olacak diyor. Aslında falımızı doğrular gibiydi. Devam edelim. Renkleriniz güzel çıkmıştı. Sayınız güzel. Şöyle bir bakmak istiyorum tersten. Evet, gerçekten hayatınızda mucizeler olacak. Yeni fırsatlar olacak. Güzel fırsatlar yani. Ee, güzel gelişmeler, hayırlı haberler olacak. Yükselişleriniz olacak. Yani her şey güzel olacağa benziyor. Bir hamilelik haberi alabilirsiniz. Ya yakın yakınınızın biri hamile olabilir ya da siz hamileyseniz yani hamilelik haberini alabilirsiniz kendinizin. Bir hamilelik haberi gözüküyor orada. Taşınma konuları var. Ee, insanların sizi gerçekten negatif enerjisiyle etkilediği gözüküyor. Ya önünüzde o kadar çok yol var ki. Yani o yolları tek tek aşmanız gerekiyor. Zaten uzun bir süredir fazlasıyla yorulmuşsunuz. Bütün problemleri çözmüşsünüz. Ama yine böyle karşınıza problemler, çözülemeyecek problemler çıkmış. Onları da bir bir tekrardan çözeceksiniz ve bu sefer gerçekten bu çözdüğünüz problemler hayatınızda gidiyor ve sanki bir daha sorun çıkmayacak gibi gözüküyor. Yani çok güzel çıkmış falınız arkadaşlar. Evet Yengeç Burcu arkadaşlarım, falınızı sonlandırdım. Şöyle özetlemek istiyorum. Ee, biraz karışık oldu galiba. Şimdi sizlerin zihni çok karışık bugünlerde. İş konuları canınızı sıkıyor gibi, sonrasında finansal konular canınızı sıkıyor gibi çıktı fazlasıyla burada. Anksiyete durumları, baş ağrısı, mide ağrısı gibi durumlar, e, sanki böyle ateşli hastalıklar gibi durumlar e, gözüktü. Sosyal çevreye biraz dikkat etmeniz gerektiği gözüktü. Olmak istediğiniz yerde değilsiniz gibi. Hep bir kısır döngü içerisinde olduğunuz söylendi. Sonrasında e, böyle Aşk konularında dikkat etmeniz gereken ayrıldığınız kişi olduğunu söyledi. Tekrar üzülmeyin diye takıntı yaptığınız, problem ettiğiniz sorunları aşacağınız gözüktü. Yani güzel haberlerin, hayırlı haberlerin geleceği de, bolluk bereketin geleceği de gözüktü arkadaşlar. Aslında güzel çıktı falınız. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Sizleri kocaman seviyorum. Sizleri kocaman öpüyorum. Kendinize çok iyi bakın. Hepinizi çok seviyorum. Sağlıkla, mutlulukla, huzurla, aşkla kalın, oldu mu? Hadi bakalım. Hoşça kalın. Bay bay.